Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle herkesin çok sevdiği ve çok lezzetli olan profiterol yapımını paylaşacağım. Şimdi yapımına geçelim. Bunun için malzemelerimiz yüz yirmi beş gram tereyağı, bir su bardağı un, bir su bardağı su, yumurtanın büyüklüğüne bağlı üç veya dört adet yumurta. Önce tenceremizi ocağımıza alıyoruz ve altını açıyoruz. Tereyağımızı tenceremize alalım. Üzerine de bir bardak suyumuzu ilave edip kaynamasını bekleyelim. Yağımız ve suyumuz güzelce kaynadı. Şimdi yavaş yavaş bir bardak unumuzu ilave ediyoruz. Ocağımızın altını kısalım ve unumuzu güzelce karıştıralım. Unumuzu kaşığımızın arkasıyla şöyle güzelce topak olmaması için ve her tarafına yağ güzelce eşit bir şekilde yayılsın. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde toplandı zaten. Ve şimdi artık işlemimiz tamamlandı. Ocağımızın altını kapatıp on dakika soğumaya bırakıyoruz. Hamurumuz bir on dakika dinlendi. Bayağı ılıdı, soğumaya yakın. Şimdi yumurtalarımızı teker teker ilave ediyoruz ve her bir yumurtamızı iyice yediriyoruz. Şimdi ikinci yumurtamızı ilave ediyoruz. Yine aynı şekilde iyice ikinci yumurtamızı da güzelce karıştırarak yediriyoruz. İkinci yumurtamızı da tamamen yedirdik. Şimdi üçüncü yumurtamızı ilave ediyoruz. Şimdi dördüncü yumurtamı da koyuyorum. Amacımız burada akışkan biraz da bir hamur olması. Yoksa profiterolümüz güzel kabarmaz. Yumurtalarımızı güzelce yediriyoruz. Dördüncü yumurtamızı da çok güzel bir şekilde çırptık. İsterseniz mikserden de yardım alabilirsiniz çırparken. Çok güzel bir kıvam oldu. Şimdi şekil vermeye geçiyoruz. Profiterol hamurumuzu yağlı kağıdımızın üzerine isterseniz sıkma torbasıyla, isterseniz de bir tatlı kaşığıyla şekiller vererek alabilirsiniz.
Tüm profiterol hamurumuza şeklimizi verdik. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırınımıza yaklaşık otuz kırk dakika pişmeye bırakıyoruz. Pişerken kesinlikle kapağını açmayın fırınımızın. Şimdi fırınımıza gönderelim. Profiterollerimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi harika oldular. Şimdi biraz soğumaya bırakıyoruz. Şimdi kremasının yapımına geçelim. Bunun için malzemelerimiz üç yemek kaşığı unumuz, bir buçuk çay bardağı toz şeker, klasik su bardağımızda iki buçuk su bardağı sütümüz, bir adet yumurta, bir yemek kaşığı tereyağı, bir paket vanilya. Kremasının yapımı için önce iki buçuk su bardağı sütümüzü tenceremize alalım. Üzerine unumuzu ilave edelim. Toz şekerimiz, bir adet yumurta. Bunları güzelce çırpalım. Krema karışımımızı ocağımıza aldık. Altını açalım ve kaynayana kadar sürekli karıştırarak pişirelim. Kremamız göz göz olup iyice pişti. Şimdi içerisine bir kaşık tereyağımızı da ilave ediyoruz ve bununla da iyice karıştırıyoruz. Kremamız hazır. Altını kapatıp içine de bir paket vanilyamızı ilave ediyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Bunu da iyice karıştırdık. Şimdi kremamızı artık soğuması ve dinlenmesi için bir kenara alıyoruz. Şimdi çikolata sosumuzu hazırlayalım. Yarım litre sütümüzü tenceremize aldık. Üzerine bir paket çikolata sosumuzu boşaltıyoruz. Ve iyice karıştırıp ocağımızın altını açalım. Kaynayıncaya kadar pişirelim.
Çikolata sosumuz iyice kaynadı. Şimdi altını kapatıp soğumaya bırakıyoruz. Ara ara karıştırın ki üzeri kabuk tutmasın. Şimdi soğumaya bırakıyoruz. Profiterol toplarımız güzelce soğudu, dinlendi. Bir tanesinin içini kestim. Şöyle size göstermek istiyorum. Görüyorsunuz, harika, çok güzel oldu. Ben altlarının hepsini şöyle biraz açtım. Ve şimdi sıkma torbamla içlerini kremamı sıkacağım. Kremam da iyice soğudu. Sıkma torbama kremamı koydum. Şu şekilde sıkarak kremasını koyup istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Hepsini yapmak zorunda değilsiniz. Bu şekilde içlerini kremayla dolduruyorum. İsterseniz yandan keserek de kaşıkla da koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Profiterollerimiz sunuma hazır. Şimdi üzerlerine çikolata sosunu da gezdirelim. Gördüğünüz gibi harika oldu. Siz istediğiniz kadar çikolata sosu koyabilirsiniz. Üzerine de ben biraz dövülmüş fındıkla şöyle servis etmek istiyorum. Evet, profiterolümüz sunuma hazır. Tüm deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.